Herkese merhaba. Ben Halil, elektrik, elektronik ve bilgisayar mühendisiyim. Çocukların ve gençlerin algoritma yazılım alanında gelişmelerinin yeterince desteklenmediğini düşündüğüm için bu eğitim serisini hazırlamaya karar verdim. Neden yazılım öğrenmeliyiz? Günümüzde neredeyse tüm teknolojik aletlerin bir yazılımı bulunmaktadır. Örneğin bir telefon veya bir bilgisayar içinde herhangi bir yazılım olmasaydı cihazın hiçbir işlevi olmazdı. Yani cihazın elektronik devresi kadar içindeki yazılım da çok önemlidir. Gelecekte tüm meslek gruplarının yazılıma az veya çok ihtiyaç duyacağına inanılmaktadır. Hangi mesleği seçerseniz seçin, öğreneceğiniz yazılım sizi o meslekte öne çıkartacak ve diğer insanlardan ayırt edecektir. Yazılım öğrenmeniz hayallerinizi kendi mesleğiniz doğrultusunda teknolojiyle birlikte gerçekleştirmenizi sağlayacaktır. Algoritma nedir? Algoritma, belli bir problemi çözmek veya belirli bir amaca ulaşmak için tasarlanan yoldur. Yani problemi çözme yolu veya amaca ulaşma yoludur. Algoritma mantığı yazılımda çok önemli bir yere sahiptir. Yazacağınız kod mantıksal bir temele oturmalıdır. Çözüm yolları ve mantıksal davranışlar bu temeli oluşturmaktadır. Kursumuzun içeriğine geçecek olursak, kursumuz Codorg tarafından hazırlanmış bir eğitim serisinden oluşuyor. Öncelikle Codorg sitesine giriş yapıyoruz. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Codorg.com diye. Sizi şu kısım karşılayacak. Bir hesap oluşturduğunuzda sizi direkt kontrol panelim karşılıyor. Şu anlık hesap oluşturmadığınız için muhtemelen bu kısım gelmiştir size. Express kurs olan 9-18 demiş ama bir sonraki yaşlar için de kullanılabilecek bir eğitim serisi. Yani 9 ve üstü için uygun bir kurs bu. Bu kursa tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ders var. Bu derslerin her birini teker teker yapacağız. Öncelikle bu sisteme kayıt olmanız sizin için avantajlı. Çünkü bir dersin bir bölümünü bitirdiğiniz zaman, mesela bu birinci dersin ikinci bölümü, bunu bitirdiğiniz zaman ve siteden çıkış yaptığınızda bu kursu incele bölümünde yeşil olarak, yani tamamlandı olarak gözüküyor. Bu da dersleri takip etmeniz ya da bir işiniz çıktığı zaman geri dönüp baktığınızda kaldığınız yerden devam etmenizi sağlıyor.
Nasıl kaydolabilirim onu göstereyim. Bu kısımda giriş yap kısmına tıklamanız gerekiyor. Eğer bir hesabınız yoksa hesap oluşturun. Yoksa bunlarla giriş yapabilirsiniz. Hesap oluştur dediğimizde burada bize bazı seçenekler sunuyor. Google hesabı, Facebook hesabı ya da Microsoft hesabı ile giriş yapabilirsiniz. İsterseniz kendi e-postanızla da kayıt olup daha sonra giriş sisteme bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Ben Google hesabı ile devam ediyorum. Şunu seçtim. Öğrenciyim dedim ya da öğretmenim, hiç fark etmez. Çocuğum adına kaydoluyorum diyebilirsiniz. Eğer bir veliniz kaydoluyorsa bunu işaretleyebilirsiniz. Yaşınızı girebilirsiniz. Cinsiyetinizi girebilirsiniz. Burada hesabıma git diyoruz ve gördüğünüz gibi hesabınız oluşuyor. Bir ders bul seçeneğine geliyoruz. Daha sonra Express kurs seçeneğini tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi artık aynı sayfaya erişim sağlamış olduk. Bir sonraki videoda ilk dersimizi işlemiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.